AK Parti Kocaeli Milletvekili Cemil Yaman, Müslüman ülkelerine yapılan zulme değindi. İslam aleminin Kurban Bayramı'nı da tebrik eden Vekil Yaman, zalimlere karşı duran tek liderin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olduğunu söyledi.
Dikkat bekliyor. Buyurun, ne diyorsun?
Öncelikle Kurban Bayramı'nın Kocaeli'mize, ülkemize, bütün aziz milletimize, gönül coğrafyamıza, İslam alemine, insanlığa hayırlar getirmesini, güzellikler getirmesini, camdan cama değil, candan cana bayramların yaşandığı günler dileğiyle bayramınızı tebrik ediyorum. Aziz milletimizin bayramını tebrik ediyorum. Yeryüzünde kan ve gözyaşı olmasın, zulüm olmasın. İnsanlık huzur içinde, barış içinde yaşasın. Bu dileklerle bayramlarımızı, bayramımızı tebrik ediyorum. İnşallah insanlık huzura kavuşur. İnsanlık pandemi belasından, savaşlardan, musibetlerden kurtulur. Hayırlı bayramlar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımız artık dünya bunu kabul ediyor ki Birleşmiş Milletler'de dünya beşten büyüktür diyen tek liderdir. Türkiye gerçekten Türkiye'den çok çok daha büyüktür. Bizim gönül coğrafyamızla birlikte başta İslam alemi ve bize umut bağlayan yeryüzü mazlumları var. Zalimlere karşı kan döken lider, ülkelere karşı tek sesini çıkaran, zalimin karşısında duran tek lider Recep Tayyip Erdoğan'dır da ondan.
Mutlu bayramlar sayın.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı bayramlar diliyorum.